Bu videoda Amazon'da suspend nedir sorusuna cevap vereceğiz. Suspend, Amazon'da satış yapan herkesin duyabileceği önemli bir terimdir. Kısaca açıklamak gerekirse suspend, Amazon'un satıcı hesabınızı geçici olarak askıya almasıdır. Yani hesabınızın satış yapması durdurulur ve Amazon sizden belirli belgeler veya açıklamalar ister. Peki Amazon neden suspend uygular? Amazon dünyanın en büyük e-ticaret platformlarından biri ve müşteri memnuniyetine çok büyük önem verir. Bu yüzden satıcıların belli kurallara uygun hareket etmesini ister. Amazon'un amacı hem müşteriler hem de satıcılar için güvenli ve düzenli bir alışveriş ortamı sağlamaktır. Bu yüzden bazı satıcılardan doğrulama belgeleri ister veya belli durumlarda hesapları geçici olarak askıya alabilir. Suspend durumları genellikle üç ana nedenlerden kaynaklanır. Birincisi performans sorunları. Örneğin geç teslimat veya müşteri memnuniyetinin düşük olması. İkinci maddemiz politika ihlalleri. Amazon'un belirlediği kurallara uyulmaması. Üçüncüsü ise satıcı doğrulama. Amazon'un satıcının güvenilirliğinden emin olmak için ekstra belge talep etmesi. Suspend süreci doğru adımları izlediğinizde çözülebilecek bir durumdur. Bu yüzden paniğe kapılmanıza gerek yok. Önemli olan süreci iyi anlamak ve gerektiğinde nasıl hareket edeceğinizi bilmektir. Bu kursta da size tam olarak bunları öğreteceğiz. Suspend olduğunuzda ne yapmanız gerektiğini, appeal sürecinde nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve hesap sağlığınızı nasıl koruyacağınızı adım adım anlatacağız. Hazırsanız bir sonraki videoda Amazon bizi neden suspend eder sorusuna cevap vereceğiz ve bu süreçlerin arkasındaki temel nedenleri konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.